Duruş T V'den herkese merhabalar, mutlu akşamlar. Yepyeni bir programda karşınızdayız. Yine gündemimizde her zaman olduğu gibi önemli haberlerimiz var. Hepiniz yayınımıza hoş geldin diyerek yayınımıza başlayacağız. Arkadaşlar biliyorsunuz sosyal medya üzerinden uzun bir süre oldu. Sayfamızda bir kısıtlama var. Bu kısıtlamayı hep beraber dayanışma göstererek aşabiliriz. Onun için sizden ricam kanalımıza abone olmayanlar kanalımıza abone olmayı ihmal etmesin. Videonun altında bulunan beğeni butonuna basarak da destek olabilirsiniz. Ee, evet, hazır mıyız? Bir de yoklama alalım. Ee, kimler bizi nereden izliyor? Herkes yorum bölümüne e, yazarsa sevinirim. En azından bakalım en çok hangi ülke, hangi şehirde bizi izliyorlar. Şimdi sevgili reji, fazla sözü uzatmadan Facebook'tan yayınımızı başlat başlayalım. Evet arkadaşlar, H D P'de değişim, devir teslim töreni olacak. Ee, devir süreci nasıl başlayacak biliyorsunuz. Halkların Demokratik Partisi'nin kapatma davası olduğundan ötürü seçime Yeşil Sol Parti ismiyle seçime girdi ve Yeşil Sol Parti ile seçime isme girmesinden ötürü Yeşil Sol Parti'nin hazine yardımı alma durumu var, alacakta. Onun için partinin ismi beğenilmedi, e, kamuoyunda da takdir görmedi. Özellikle H D P seçmeni, seçmeni karşısında kafa karıştırdığını çok iyi biliyoruz. Bununla ilgili bir değişime gidecekleri ve Eylül'de kongrenin olacağını dile getirmiştik. İlk önce halk toplantıları gerçekleştirildi. Sonra konferanslar düzenlenecek. Akabinde de Eylül ayında kongre sürecine gidecek. Peki kongre sürecine gidildiği zaman neler olacak? Gelin hep beraber Artı Gerçek Gazetesi'nde Sedat Taşkın'ın kulis bilgisini sizlere paylaşalım. Halkların Demokratik Partisi ve Yeşiller, Sol Yeşiller ve Sol Parti seçim süreci ilişkin yol haritasını belirlemek üzere Merkez Yürütme Kurulu toplantısını gerçekleştirdi. H D P Genel Merkezi'nde geçen toplantıda H D P eş Genel Başkanı Pervin Buldan ve Mithat Sancar ile Yeşil Sol Parti eş sözcüleri e, başkanlığını yaptı diyor. Akabinde devam edelim. Tüm çalışmalar Yeşil Sol'a devredilecek. Evet, Yeşil Sol'a devredilecek çünkü artık H D P'nin kapatma davası ve H D P'nin değil de Yeşil Sol Parti ismiyle seçime girilmesi, mecliste de şu anda Yeşil Sol Parti adına grup bulunuyor. Zaten söylemiştik, partinin ismi değiştirilecek. Partinin ismi değiştirdikten sonra Tüzük de değişecek. Tüzük değişmesiyle beraber yeni eş başkanlar e, seçilecek ve yeni eş başkanların seçilmesinin ardından e, toplantılar yapılmaya da devam edecek. Şimdi diyor ki tüzük ve isim değişikliği yapılacak. Toplantıda alınan kararlardan birisi de Yeşil Sol Parti'nin Eylül sonuna kadar kongresinin gerçekleştirmesi ve bu kapsamda tüzük ve isim değişikliği yapılması H D P olağanüstü toplama, e, toplama gündemiyle parti meclisini toplayacak. Akabinde atölye ve çalıştay düzenlenecek. Toplantıda ayrıca Yeşil Sol Parti'nin halk toplantısına dile getiren öneriler doğrultusunda atölye ve çalıştay düzenlenecek. Bu kapsamda karar tasarıları konferansa gö- götürülecek ve konferans ardından kongre gerçekleşecek. Ee, bugün M Y K'da ele alınan diğer konu ise sevgili dostlar, Cudi'de yanan orman yangını ve Akbelen'de biliyorsunuz e, yine çevreyle ilgili, ormanlarla ilgili e, heyetlerin oraya gönderilmesi konuşuluyor. M Y K toplantısında ele alınan bir diğer önemli konu ise Cudi ve Akbelen'de yaşanan doğal kıyım oldu. Toplantıda Yeşil Sol Parti ile H D P'nin tüm bileşenleri doğa kıyımına karşı planlama, e, plan, e, planlama çıkaracağını bildirdi ve Cudi, Cudi ile Akbelen heyetleri gönderilmesine karar vermiş. Bir heyet iki yere de hem Cudi'ye de hem de Akbelen'e heyetin göndereceğini dile getiriyor sevgili dostlar. Dediğimiz gibi artık ismi yüzde yüz değişecek. Zaten daha önce de sık sık bunu gündeme getirmiştik, dillendirmiştik. Soralım arkadaşlar, Yeşil Sol Parti isim değişikliğine gittiği için sizce Yeşil Sol Parti'nin ismi ne olmalı? Herkes yorum kısmına Yeşil Sol Parti'nin yeni ismi ne olsun diye yazarsa sevinirim. En azından bir görelim halkın talebi ne, halk ne istiyor, e, nasıl bir beklenti var, en azından e, bilelim, görelim. Şimdi sevgili Reji, bu haberi atlatalım, direkt Esenyurt haberine geçelim. Biliyorsunuz arkadaşlar, geçen gün pazar günü Esenyurt'ta bir adeta bir vahşet yaşandı. Bu vahşet sonrası e, herkes her kesimden tepkiler gelmeye başladı. E, saldırgan yani e, cinayeti işleyen kişilerin Ağrılı olmasıyla beraber tabii ki bazı iddialar ortaya atıldı. Eski Ağrı Belediye Başkanı Savcı Sayan'ın kuzenleri olduğu söylenilmiş, iddia edilmişti. Bugün Savcı Sayan bununla ilgili bir açıklama yaptı. Onu da sizlerle paylaşalım. Evet. Arkadaşlar, Tekel Bayileri Yardımlaşma Derneği Başkanı Erol Dündar saldırganlar için saldırganlar Savcı Sayan'ın kuzeni oluyor iddiasını ortaya attı. Savcı Sayan ise iddiayı reddederken Erol Dündar'a dava açacağını söyledi. Erol Dündar şunu demiş, diyor ki bu bilgiyi saldırganın yegeninden aldığını öne sürerek saldırganlar Savcı Sayan'ın kuzeni oluyor. Bunu söyleyen de saldırganın kendi yegenidir diye konuşmuş. Söz konusu iddia hakkında Tele bir açıklama yapan Savcı Sayan ise iddiayı reddederek yalan söylüyorlar. Asla öyle bir şey yok. Aynı şehirde, aynı ilçe, ilçedeniz ama kuzenlik, akrabalık falan yok. Ben dava açacağım diye konuşmuş arkadaşlar. Evet, Savcı Sayan dava açacakmış, akrabam değil diyor.
E, bakalım ne olacak, ne bitecek. Ama e, Tekel bayilerinin başkanı da e, diyor ki ben e, saldırganların akrabasında, akrabalarıyla konuşmuşum. Bu saldırıyı yapanların e, savcı Sayan'ın kuzeni olduğunu üstüne basa basa dile getiriyor ama savcı Sayan da tabii ki reddediyor. Şimdi arkadaşlar bugün flash bir gelişme daha yaşandı. Esenyurt'taki saldırıyla ilgili onu da sizlere paylaşalım. Evet, onu da sizlere paylaşalım. Yayın yasağı geldi arkadaşlar. Yayın yasağı geldi. Başsavcılık talep etmiş bu yayın yasağını. Yargı gücünün otorite ve tarafsızlığın sağlanması için Büyükçekmece üçüncü Sulh Ceza Hakimi tarafından verilen yayın yasağı kararının talebi Büyükçekmece Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından getirildi. Verildi. Yasağın gerekçesi şu şekilde açıklanmış. Kamu güvenliği, suç işlenmesinin önlenmesi, yargı gücünün otorite ve tarafsızlığın sağlanması amacıyla yazılı, görsel ve internet ortamında faaliyet gösteren medyada, sosyal medyada ilgili her, her haber, her türlü haber, röportaj, eleştiri ve bu içerideki yayının yapılması Anayasanın yirmi altıncı ikinci maddesine ile e, işte kanun gereğiyle yayın yasağının getirilmesi nokta nokta filan demişler. E, yayın yasağı zaten biz diyorduk ki hayret, normalde bu, bu tür şeyler yaşandığı zaman e, anında yayın yasağı gelir. Bu sefer biraz geç kaldılar değil mi arkadaşlar? Biraz geç kaldılar. Şimdi bu Esenyurt'ta yaşanan vahşetle ilgili hepimizin aklına gelen birkaç soru işareti var. Yani bu insanlar bu silahları nereden buluyorlar? Yani bakkalda silah mı satıyorlar arkadaşlar gerçekten? Yani pazar günü yaşadığımız vahşetler hem İstanbul'da hem Batman'da hem e, Osman, Gazi Osman Paşa'da hem başka şehirde neredeyse altı yedi şehirde buna benzer buna benzer e, olayların yaşadığını e, şahit oldu ve bunların haberlerini sizlerle paylaştım. Peki bu silahlar nereden geliyor? Suriye'den Türkiye'ye giren çok ciddi anlamda ruhsatsız silah var diyor. Evet. İYİ Parti Antalya Milletvekili Uğur Poyraz, Esenyurt'ta bir tekel bası basarak iki kişinin öldürmesi olayından sonra başlayan bireysel silahlama tartışmasına katılarak özellikle Suriye Savaşı ile birlikte oradan Türkiye'ye giren çok ciddi anlamda ruhsatsız silahlar var. Bu ruhsatsız silahlar büyük şehirlere satışa arz ediliyor açıklamasında bulunmuş. Umut Vakfı'nın araştırmasına göre de Türkiye'de tahmini dört milyon ruhsatlı silah, otuz altı milyon ruhsatsız silah bulunuyor arkadaşlar. Rakama bakar mısınız? seksen milyonluk bir Türkiye'de, seksen milyonluk bir Türkiye'de kırk milyon silah var diyor arkadaşlar. kırk milyon silah var. Hemen hemen yüzde elli. Yani bende yok. Bende yok ama yanındaki de demek ki silah varmış. Yani can güvenliğimiz ne kadar tehlikede olduğunu e, görebiliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Görebiliyorsunuz. Herkeste silah var. Herkeste silah olduğunu e, görebiliyoruz. Ayrıca <clears throat> devam ediyor, diyor ki dizi ve filmlerinde etkileri var. iki bin on bir yılında Suriye'de başlayan iç savaş sonrası Türkiye yoğun bir şekilde silah girişimi yapıldığını kaydeden Poyraz, kontrolsüz bireyler silahlanma özellikle Suriye Savaşı ile birlikte e, oradan Türkiye'ye giren çok ciddi anlamda ruhsatsız silahlar var ve bu ruhsatsız silahlar büyükşehirde satışa arz ediliyor. Bu gayrimeşru yasa dışı organizasyonların yapmış olduğu bir ticaret diye e, konuşuyor. Ayrıca televizyon kanallarında özellikle internette bu e, Adana'da çekilen mesela bazı diziler var. E, Çukur dizisi vardı, mafyatik diziler. İşte A T V'de bilmem e, Eşkıya Dünya Hükümdar Olmaz gibi bu tür diziler de bayağı etkiliyor. Çünkü gençler izliyor. Sanıyor ki gerçek hayatta da bu şekil e, gençler etkileniyor. Evet, dizilere maalesef özenen bir sürü insanımızın olduğu e, farkındayız. Ve o dizilerin de muhakkak RTÜK'ün bir el atması gerektiğine inanıyorum. Yani böyle olmuyor. Yani o dizileri izleyip de etkilenmemek elde değil. Yani ben daha önce internette birkaç tane fragman gördüm. Bir de küfürlü, sokak ağzıyla konuşmalar, çat pat o ona sıkıyor, bu buna sıkıyor, sanki çok iyi bir şey, marifetli bir şey gibi de diziyi anlatıyor ve kahramanlaştırıyorlar. Akabinde TikTok'ta da zaten biliyorsunuz, TikTok'ta da birbirlerine meydan okuyorlar, e, silahları gösteriyorlar, e, hayvanlar üstünde birbirine meydan okuyor, ne bileyim. Yani hep e, bu şeyler özentidir arkadaşlar. Tabii ki insanlar diyor ki ya filan kesin silahı var, benim niye silahım olmasın diye insanların özendiğini de tahmin edebiliyoruz. Şimdi arkadaşlar bir haberimiz daha var. E, biliyorsunuz geçen günlerde e, İYİ Parti e, Eskişehir Milletvekili Nebi Hatipoğlu bazı açıklamalarda bulunmuştu. İşte A K P M H P ile sevgili dostlar, A K P M H P ile e, artık e, Cumhur İttifakı safına geçmenin zamanı geldi diye e, çeşitli açıklamalarda bulunmuştu. Biz de bunu dile getirmiştik. Aslında o A K P'nin, e, pardon İYİ Parti'nin açık net görüşü ama şimdi çok tepki alınca İYİ Parti sözcüsünden yalanlamaya gelmiş, bizi bağlamıyor diyor. A K P M H P adayını destekleyin diyen İYİ Parti vekiline yanıt vermiş. Bizi temsil etmiyor. Nasıl temsil etmiyor ya? Valla Metin Güneş'in personeli değil yani. Metin Güneş'in personeli değil. Metin Güneş'in mensubu olduğu siyasi partiden değil. Senin seçilmiş Eskişehir milletvekilinin düşüncesi, her şey ortada. Bu apaçık şunu ortaya gösteriyor, çıkarıyor. Demek ki İYİ Partililer de Sayın Kemal Kılıçdaroğlu kazanması için çalışmamışlar. Bakın onların da çalışmadığını gösteriyor. Herkesin Kemal Kılıçdaroğlu'na oyun yaptı. Kemal Kılıçdaroğlu'nun da başkalarına, özellikle H D P'lere oyun yaptığını görüyoruz. Yani nasıl e, bir döneme denk geldi gerçekten İnsan şaşırıyor. Nasıl bir dönemeden geldiğimizi şaşırmamak elde değil. Evet, bu haberi de verdikten sonra şimdi bir haber daha var. E, Kemal Kılıçdaroğlu'nun yeni ortağı e, üç bakanlık sözü vermişti kendisine. E, yine Kürtler üzerinde siyaset yapmaya çalışıyor ve Kürtleri zorla Türkleştirmeye çalışıyor. Katılmış olduğu bir programa. Evet, Ceviz Kabuğu programına katılmış, e, Hulki Cevizoğlu'nun konuğu olmuş. Ümit Özdağ diyor ki Kürt vatandaşı yoktur. Bakın bizi kabul etmiyor ya. Kürt vatandaşı yoktur diyor. Kürt kökenli vatandaşlar vardır. Büyük Türk milletin bir parçası ve ne mutlu Türk'üm diyen insanlardır diyor. Moderatör ise diyor ki Türk kökenli Kürtler mi var mı diyorsunuz? Özdağ da tabii ki diyor. Ya sen zaten Türk müsün değil misin o bile belli değil. Sen Türkiye doğumlu bile değilsin ya. Sen Türkiye doğumlu bile değilsin. Sen bu topraklarda bile dünyaya gelmemişsin. Sen Tokyo'da dünyaya gelmişsin. Senin baban darbeciydi. Senin baban darbeciydi, darbeci. Sen bir darbecinin oğlusun. Baban buradan sürgün edildi. Sürgün değil de gitti artık, kaçtılar mı ne olduysa. E, Tokyo'ya kaçtı. Tokyo'da sen dünyaya geldin. Şimdi de çıkmış <clears throat> Kürtler yok diyor sevgili dostlar. E, Kürt vatandaşı yok diyor. İşte Kemal Kılıçdaroğlu bununla işbirliği yaptı. Bununla ortaklık yaptı. İçişleri Bakanı MİT Müsteşarlığı'nı bu adama verdi. Ümit Özdağ'a verdi. Yani gerçekten Tokyolu. Yani sen Kürtleri ağzına alma bir daha. Gerçekten diyorum. Sen Kürtleri ağzına alma. Ee, Kürt vatandaşı diye bir şey yoktur değil. Ben Kürt oğlu Kürdüm. Ben Kürdüm, Kürt. Türk değilim. Siz ırkçısınız, ırkçı. Siz faşistsiniz. Siz kendinizden başka hiç kimseyi kabul etmiyorsunuz. Tokyolu. Ümit Özdağ, sana sesleniyorum. Yeter artık, Kürtlerin ismini ağzına alma. Kürtlerin ismini ağzına almadan siyaset yap. Irkçılık yapmadan siyaset yap. İki kelimeyi bir araya getiremezsin. Nedir bu siyaset? Nedir bu Kürt düşmanlığı ya? Gerçekten soruyorum, nedir bu Kürt düşmanlığı? Tokyolu, haddini bil. Haddini bilmen lazım kardeşim. Sen bu ülkenin vatandaşı bile değilsin ya. Sonradan vatandaşım, Türkiye doğumlu bile değilsin. Neymiş? Kürt yokmuş ya arkadaşlar. Kürt vatandaşı diye bir şey yokmuş. Onlara göre onların elinde kalsa bütün dünyada yaşayan insanlar Türk ilan edecekler. Türk ilan edecekler. Siz bu şekilde yaparak, siz bu şekilde yaparak Kürt'le Türkleri birbirine düşürüyorsunuz. Sakın sizin gibi faşist insanlar da, bak sizin gibi faşist insanlar, ırkçı insanlar da Kürt Türk kardeştir demesin.
Böyle kardeşlik yok. Gerçekten diyorum arkadaşlar, böyle kardeşlik yok. Bu Tokyolu Kürtler aşağı, Kürtler yukarı, Kürtler dışında hiçbir siyaset üretmeyen bir insan. İyi ki de iyi ki de Kemal Kılıçdaroğlu seçilmedi. Vay halimize, Kemal Kılıçdaroğlu seçilmiş olsaydı, düşünsenize arkadaşlar, bu Tokyolu İçişleri Bakanı olacaktı. Bu Tokyolu İçişleri Bakanı olacaktı. Tokyo doğumlu Japon Ümit Özdağ e, İçişleri Bakanı olacaktı. Tek işi Kürtlerle uğraşmak olacaktı. Geçen de açıklama yapmıştı zaten. H D P'nin belediyeleriyle ilgili açıklamalar yapmıştı. Diyor ki işte H D P'nin belediyeleri yüzde doksan dokuz kayyum atanmasını doğru buluyorum, haklı buluyorum. Bu kadar işte arkadaşlar. Gerçekten bu kadar. Yazıklar olsun, ne diyelim, ben Kürdüm, Kürt. Kimse beni Türkleştiremez. Kimse beni Türkleştiremez. Ben de ki bir Türk'ü Kürtleştiremem. Bunu bilin artık ya, yeter artık ya. Ne istiyorsunuz ya? İki kelimeyi bir araya getiremiyorsunuz. Kendinizi gündeme getirmek için sürekli Kürtler üzerinden siyaset yapmaya çalışıyorsunuz, yapmaya çalışıyorsunuz. Yeter artık, gerçekten yeter ya. İnsanda biraz utanma olur ya. İnsandan biraz utanma olur. Bir de ne Türk'üm ne mutlu Türk'üm diyen e, Kürt kökenliler varmış ya. Ne mutlu Türk'üm diyen insanlar varmış ya. Vallahi ben ne, ne mutlu Türk'üm demiyorum. Demem de. Ben Türk değilim ki. Türk ne mutlu Türk'üm diyorsa, mutlu oluyorsa mutlu olsun. Arap ne mutlu Arap'ım diyorsa, mutlu oluyorsa Arap mutlu olsun. Biz Kürdüz kardeşim. Biz Kürdüz. Bu kadar basit. Evet, yine sevgili Reji, bu haberleri bana atıyorsun. Beni böyle ayardan çıkarıyorsun. Beni sinirlendiriyorsun. Beni kızdırıyorsun. Vay halimize ne diyelim. Şimdi devam edelim. Arkadaşlar günün güzel haberlerine geçelim mi artık? Bence geçelim değil mi? <laughs> Artık e, zamsız haberimiz yok arkadaşlar. Gerçekten zamsız haberimiz yok. Her gün zam, sabah zam, akşam zam, her şeye zam, zam, zam. Motorine yeni zam geliyor. Bu geceden itibaren geçerli olmak üzere. bir Ağustos Salı gününe geçerli olmak üzere bir nokta sıfır yedi zam bekleniyor. Evet, bu gece saat on ikide, yani e, tahminimce iki saat on üç dakika sonra, bak iki saat on üç dakika sonra benzini, e, motorini, evet motorini bir nokta sıfır yedi T L olarak zamlı alacaksınız. Hadi hayırlı olsun, hayırlı olsun. yüzde elli iki oy verenlere hayırlı olsun. Şimdi devam edelim, devam edelim. Nevşehir ve Sinop'a da gidelim. Ee, günün güzel haberlerini vermemek olmaz. Nevşehir ve Sinop'ta ekmeğe zam geldi. Nevşehir'de dört lira elli kuruşla satılan iki yüz gram ekmeğin fiyatı altı lira elli kuruşa yükseldi. Sinop'ta ise beş liradan satılan ekmeğin fiyatı sekiz liraya yükseldi sevgili dostlar. Hayırlı olsun. Bu da iki şehrimize hayırlı olsun. Artık e, ekmek bile yemeyeceksin. Bazıları çıkıp diyor ya, soğanla ekmek yeriz gerekirse ama e, liderimizden vazgeçmeyiz. Şimdi arkadaşlar Ankara'ya gidelim. Ankara'da ne yaşanıyor, ne bitiniyor?
Ankara'da yarından itibaren simitin fiyatı on T L oluyor. Simitçiler Odası Başkanı Savaş Delibaş Ankara'dan yarından itibaren on T L olacağını duyurdu. Demirtaş hepinizden Ankaralı olarak özür diliyor. Çünkü biz yapmıyoruz, sadece güncelliyoruz diyor. Bak orada bile artık kendisi bile artık bir ironi kullanmış. Diyor ki hepinizden özür diliyoruz çünkü biz yapmıyoruz, sadece güncelliyoruz. Biliyorsun daha önce bununla ilgili çeşitli haberler vardı. Ee, biz zam yapmıyoruz, Allah yapıyor. Bazıları diyor zam değil güncelleme diyorlardı. Tabii ki hükümet kanadından e, yapılan açıklamalardı. Bugüne bakıyoruz artık gerçekten Ankara'daki Simitçiler Odası Başkanı da e, hem ironi yaparak hem de güzel bir mesaj vererek biz yapmıyoruz, güncelliyoruz. Fiyat güncelliyoruz ve herkesten de özür diliyor. Arkadaşlar adamlar haklı. Lütfen rica ediyorum bu zamları itiraz etmeyin. Hiç kimsenin itiraz etme hakkı yok. Biz oy verdik, biz seçtik. Dedik ki beş yıl başımızda kalsın bu adam. beş yıl bizi yönetsin. yirmi bir yıl yönetiyordu. beş yıl daha verelim. yirmi altı yıl olsun dedik. O zaman kusura bakmayın. Milli iradeye saygılı olacaksınız. Milli iradeye saygılı olacaksınız. Ee, kesinlikle hiç kimse sesini çıkarmayacak. Yapılan zamlarda oh oh çekeceksiniz. Devletimiz, vatanımız, milletimiz için bu zamlar yapılıyor diyeceksiniz sevgili dostlar. Bu zamlara da sahip çıkacaksınız, uygulayacaksınız. Bir simit yiyorsanız iki simit yiyeceksiniz. Çünkü devletin paraya ihtiyacı var. Çünkü kasada para yok. Her şey vatan için değil mi arkadaş? Her şey vatan için değil mi? Her şey vatan içinse bunu yapacaksınız. Başka da yolu yok. Şimdi reji Facebook'ta zaten kimse ne yorum yapıyor, ne beğeniyor, ne, ne paylaşıyor, ne yapıyor. Facebook'a yapıyor. Sevgili Angel, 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 Angel. Teşekkür ediyoruz. Bir katıl üyesi hediye etmişsin. Ya zam, zam geliyor sanıyorlar ki katıl üyesine de kanalımızın şeyine de zam geliyor. Arkadaşlar Avrupa'dakiler. Ya biz Türkiye'deyiz, yaşıyoruz. Her gün sizin para biriminiz değerleniyor, kıymetli oluyor. Ama siz Avrupa'da oturuyorsunuz, kendi Kürt gazetecilerinize sahip çıkmıyorsunuz. Sadece beş artı arkadaşımız sahip çıkıyor. Arkadaşlar bize bir şey yapmayın. Biz diyoruz ki katıl üyesi hediye edin. Bütün yoldaşlarımızın süper üyeliği olsun, süper üyesi olsun. Avrupa'da olanlar katıl üyesi hediye ederse sevinirim. Bak Angel gelip hediye ediyor. Angel Türkiye'de ve Türkiye'deki bak bir tane katıl üyesi daha hediye etti. O da Tahsin Kaya yoldaşımıza gitti. Bak mesela hediye ediyor, ne güzel. Yoldaşlarımıza üyelik hediye ediyor. Yoldaşlarımıza da artık bildirim gidecek. Çünkü YouTube parayı seviyor. YouTube para attınız mı, e, katıl üyesi aldınız mı erişimin önünü açıyor. Onun için yoldaşlarımızdan ricamdır, Avrupa'dakilerden özellikle, Türkiye'dekiler çok yüklenmiyorum. Evet.
Gürsel diyor ki Metin yoldaş sigara zamlarını sakın söyleme. Niye? Daha sigara zam gelmedi. Gelirse onları da söyleriz. Yoldaşım onları da söyleriz. Zam geleceğimiz için arkadaşlar, yanlış anlamayın. Bu zamlar bizim için yapılıyor. Yani gerçekten bu zamlar hepimiz için yapılıyor. Siz niye böyle art niyetli oluyorsunuz? Bizim iyiliğimiz için. Yani şimdi her şey zam yapılmasa, vergiden vergiye alınmasa, bu yollar, bu köprüler nasıl yapılacak? Nasıl yapılacak? Yüzde on sekiz vergi yüzde yirmiye çıkarılmasa, her vatandaştan para alınmasa, bu yollar, bu hizmetler nasıl yapılacak? Çöplük içinde mi yaşayalım? Elbette vergi olacak, elbette zamlar olacak. Evet, elbette zamlar olacak. Başka yok. Sevgili Angel'dan bir katıl üyesi daha geldi. O da Mehmet Şükrü Arı'ya gitti. Teşekkür ediyoruz. Sevgili Melike yoldaşımız. E, desteğin için çok teşekkür ediyorum. Melike yoldaşımız da destekte bulunmuş. E, teşekkür ederim. İyi ki varsınız. İyi ki varsınız gerçekten. Hep beraber kanalımıza böyle sahip çıkalım. Bundan sonra böyle. Yani büyük gazeteciler, hani abone sayısı bir milyona ulaşan gazeteciler bunu yapıyor, bunu talep ediyor. Biz yapıyoruz çok mu? Kanal sizin kanalınızsa kusura bakmayın. Kanalınıza sahip çıkacaksınız. Buradaki personel açlıktan mı ölsün? Benim rejim taş mı yesin reji? Ses ver. Rejimiz taş mı yesin? <laughs> Madem diyor ki ölürüm Türkiye, bu gidişle açlıktan öleceğiz. Açlıktan ölmeyiz, ölmeyiz. Kim, kim açlıktan ölmüş ya? Bu kadar da duygusallığa kapılmayın. Her şey vatanımız için, her şey ülkemiz için, her şey milli irade için arkadaşlar, lütfen rica ediyorum ya. Zamlar yapılıyorsa bizim için yapılıyor. Lütfen rica ediyorum. İsmail diyor ki bugün çok yorum yaptım, herhalde nazara geldim. Maaşa nasıl zam? Maaşa zam yok. Maaşı düşüreceğiz. Diğer şekilde her şeye zam yapacağız. Bak gerçekten arkadaşlar herkes her şeye zam geliyor. Bizim katıl üyeliğimizde hiç zam gelmiyor. Bak katıl üyeliğimiz Türkiye'de yaşayanlar için beş lira. Avrupa'da artık kaç sent oluyor bilemiyorum. beş T L kaç sent oluyor Avrupa'dakiler? Avrupa'daki pintiler. <laughs> O tin, o tin. Aynen valla Azadi Kaya'nın o meşhur sokak röportajında o tin, o tin harbiden e, öyle bir döneme geldik arkadaşlar. Öyle bir döneme geldik. Bak mesela Gülse Yıldırım yoldaşımıza gittik. Katılım hediyesi, katılım hediyesi gönderen tüm yoldaş teşekkür ederim diyor. Ne güzel. Evet. Ot ot. Aman ola durum hiç parlak değil. Bak bizim kanalı da vurmuş ya. Bizim kanalların erişimi düşmüş. Eskiden eskiden her videomuz on beş bin, elli bin, kırk bin, elli bin izlenirken şimdi sekiz bin, dokuz bine sevindir, sevinmeye başladık ya. Nereden nereye geldik? Sayende laf yedik diyor.
Metin abi yirmi yıldır seksen milyon bir kişi doyundurduk. Doymuyor ki yazıklar olsun bize diyor. Vallahi arkadaşlar doyuracağız. Şart, bize şart. Yeşil Sol Partili Evar Baş ve ister ser ister çavemin. Soylu da oho diyordu, şimdi kaybolmuş. Kaybolmuş arkadaşım, o da işinde gücünde yani şimdi hepimizi düşünüyor. Bizim için oho çekti. Siz kimin için oho çektiğini düşünüyorsunuz? Hepsi bizim iyiliğimiz için arkadaşlar. Hepsi bizim iyiliğimiz için. Onun için lütfen zamlara itiraz etmeyin. Daha bunun Eylül, Ekim ayı geldiği zaman doğal gaz zammını merak ediyorum şimdi. Doğal gazda nasıl ısınacak? Daha şimdi havalar sıcak. Havalar sıcak, bir şekilde serinlemeye çalışıyorsunuz. Ama kışın. Kışın ısıtma nasıl olacak? Evet. Oh, bak mesela Avrupa'da olanlar keyfine bakıyor. Oh, tıpkı araç paraysan gel. Ee, Özgür abi diyor ki herkese çok selam Venedik'ten. Bak dolaşıyor. Papa'ya selam söyledi. <laughs> Söyledi diyor. Bak geziyor. Avrupa'daki insan hali bambaşka. Avrupa'daki insan hali bambaşka. E bizde de tam tersi. Biz İstanbul'dan dışarı çıkamıyoruz. Buradan sahile gidemiyoruz. Sahile gittiğin zaman sahilde bir bardak çay içtiğin zaman yirmi beş T L. E beş altı arkadaş gittiğini düşünün, dünyanın parasını veriyorsunuz. Yeşil fasulye kilosu elli lira demiş. Artık fasulye yemeyin arkadaşım, fasulye yemeyin. Ne gerek var? Ne gerek fasulye yiyeceksiniz? Ez Kürdüm sadık. Spa şevbaş birako. Şevbaş şevbaş. Diyor ki daha lolosu var. Evet gerçekten daha lolosu var. Avrupa'da bir nokta elli bir elli sent ama bir işin altın maaşları maaşla değişiyor diyor. Arkadaşlar burada her şey, her şey zam, zam, her şey zam geliyor. Artık insanlar nasıl geçinecek gerçekten. Geçin bir hangi şehirdeydi ya? Diyarbakır'da, Diyarbakır'da. Ee, ev sahibi, ev sahibi kiracısı diyormuş arkadaşlar. Ev sahibi beş kişi iki bin lira mı iki bin altı yüz liradan kirayı on bin lira çıkarmaya çalışmışlar. Kiracı da kabul etmeyince ev sahibinin akrabaları kiracıyı dövmüşler. Yani daha neler neler görüyoruz. Gerçekten arkadaşlar daha neler neler karşımıza çıkacak. Gerçekten biz de merak ediyoruz. Bu gidişle durumların hiç parlak olmadığını biliyoruz. Rejimiz de. Reji, sen bugün hiç konuşmuyorsun ha. Rejimiz bize küsmüş arkadaşlar. Rejimiz bize küsmüş. İşemene başla. Mesela YouTube'e, ne Facebook'e, sosyal medya gerçekten büyük bir erişim kısıtlaması var. Rejiye selam. Çalışmaya devam. He valla öyle. Metin Bey sigara zam kapıdadır, dur, iyi, durum iyi değil demiş. İçmeyin arkadaşlar. Sizi düşünüyorlar. Sağlığınızı düşünüyorlar. Sigara içmeyin diye elinden geleni yapıyorlar. Siz durmadan sigara içiyorsunuz. Gerçekten sigara içiyorsunuz. Arkadaşlar sigara sağlığa zararlıdır. Niye içiyorsunuz? İçmeyin. İçmeyin. Paranız cebinizde kalsın.
İlhan Kapar ve Êlihê reng İlhan Rengi silav û rêz. Wê ser serê ser çavê min. Ser serê ser çavê min bırakın. Zam geliyor, patronların kasası oluyor. Valla kasa masa bilmiyorum arkadaşlar. Bizim iyiliğimiz için yaptıklarını biliyorum. Evet, reji alkışlar var. Reji alkışlar var. Eskisi gibi eşek besleme zamanı. Hayırdır İbrahim? Evet. Evet, hediye bakın arkadaşlar, yavaş yavaş programı kapatmayalım. Yeter değil mi? Şimdi reji zaten e, taşıyor artık. Maaşına da zam yapmadı. Şimdi reji yayını kesmeden bence biz yayını kapatalım. Bir hatırı isteyelim. Daha iyi olur diye düşünüyorum, değil mi arkadaşlar? Vedamızı gerçekleştirelim. İyi ki varsınız diyoruz. Keyifli güzel bir yayın oldu arkadaşlar. Gerçekten keyifli güzel bir yayın oldu. Ahmet Çeçen'in mesajını da okuyan, ben altı çocuğumla memleketimi terk ettim. Almanya'ya geldim diyor Ahmet Çeçen. Valla sizin gibi bir sürü yoldaşımız maalesef e, memleketini terk ettiklerini görüyoruz. Forum Terzi. Terzi abi iyi yayınlar. Seslereyim Serçe abimin. Yüreğine diline sağlık Metin Can demiş. Teşekkür ediyorum. Sevgili Sevda Demir de ne demiş? Emeğinize sağlık demiş. Ben teşekkür ediyorum. Arkadaşlar Türk değilim ve Türk, Kürt hepimiz insan. Daha önce insanlar hakkında tek... Evet, Şaban Şaban da yazmış. Hadi dükkanı kapatıyorum. Dükkanı dikirin havanı. Evet arkadaşlar, dükkanı kapatıyoruz. Kepenklerimizi indiriyoruz. Diyoruz ki bu akşam da bizden bu kadar. Yarın akşam saat yirmi bir otuzda tekrardan bu adreste, bu frekansta görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize mutlu akşamlar.